Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün kamp çantamızda neler var, motosikletle kampa gittiğimizde neler götürüyoruz? Bunun bir içeriğini çekelim dedik. Öncelikle şimdi daha yeni motordan indirdik malzemelerimizi. Hemen size göstereyim. Benim çantam ve Tayfun çantası var. Şimdi
Burası bu arada bir önceki videoda neydi bu? Işık Dağı yani.
daha Karagöl'ün ilerisi.
Aynen şu arkadaki manzara Işık Dağı'na ait yani.
Evet. Şimdi şöyle kısaca bahsedecek olursak. Kamp mutfak malzemelerim var şöyle bir poşetimin içinde. Sonra yürüyüş ayakkabısı getirdim kendime. Polar getirdim hava soğuk olacak diye. Daha sonra
Bunları ne yapalım biliyor musun? Açtığımızda tek tek fotoğraflar videonun yanına koyarız.
tamam. İki tane bardağımız var şöyle. Şu daha sıcak tutuyor, üstü kapalı. Bu bayağı sıcak termos bardak.
Termos.
Soğuğu da çok iyi tutuyor, sıcağı da çok iyi tutuyor. Bu normal bir bardak. Tayfun bunu ateşte kullanabileceğini söyledi ama daha denemedim ben öyle bir şey. Ama kullanılır herhalde. Sağlam ikisi de.
Bence amacı o.
İkisi de Decathlon'dan almıştık. Daha sonra JBL bir tane hoparlörüm var. Bir de şöyle bunu da Trendyol'dan almıştım.
4K.
Telefonumu şey yapmak için tripod, telefon tripodu biraz uzuyor böyle. Çok bir şey değil, şu kadar falan. Şu şekilde.
Merve yer ıslak ayaklarını dayamasan iyi olur aslında.
Ha, yok, fark etmez. Daha sonra her zamanki gibi bir tane tuvalet kağıdı kesin koyuyorum içine.
Bu detayı verdiğin için teşekkür ederim.
<laughs> Yok, her şey lazım oluyor. Ve bir tane de Nurgaz tüpümüz var şöyle. Bunun ilk kampa başladığımızda bir tık daha küçüğünü kullanıyorduk. O hemen bittiği için buna geçtik ve bunu da bayağıdır kullanıyoruz. Hiçbir şey olmadı yani, bitmedi daha.
Aslında çok kullanmıyoruz. Genelde ateş yakıyorum ben. Yemekleri falan onunla yapıyoruz.
Yemekleri ateşin üstünde yapmıyoruz ki, bunu da yapıyoruz. <laughs> Tamam.
Ateş yakamıyoruz.
Yaptığın... <laughs> Tamam, yakabiliyorsun, bir tane ateş yakabiliyorsun. Ben seni şey yapmıyorum.
Çünkü o odun bulması zor. Bir de ıslak oluyor ya.
Evet. Ve asıl benim parçam, gerçekten çok seviyorum.
Aç göster onları.
Şöyle Nurgaz'ın yine tencere seti var. Tencere, çaydanlık, bir de tava var üçlü. Bunu da bayağıdır kullanıyorum. Çok memnunum. Aa, çok seviyorum dedim, nazar değdi ya.
Aha.
Bu kadar dolamaz ki. Daha durun, videoyu yayınlamadım. <laughs> Çaydanlığın kapağının tutma yeri çıkmış. Nasıl olmuş anlamadım. Neyse, çaydanlığı gösterelim şu şekilde. Takarız onu şimdi.
Ver bakayım.
Tamam. Şöyle çaydanlığım. Şöyle tencerem. Şu şekilde de tavam. Şimdi mi yapacaksın?
Yaptım al.
Ha, tamam.
Al. Eskisinden sağlam. Hadi.
Ve çantamın zaten tek göz çantam. Şapka kısmındaki malzemelerimizi göstereyim. Şu şekilde pürüz çakmağımız var. Şöyle çok işlevli gerçekten. Bunu da bayağıdır kullanıyorum, bitmedi. Ve şöyle ilk yardım setim var. Daha sonra şu şekilde bir bıçağım var. Şöyle.
Dosta korku, düşmana güven veren.
<laughs> Ve şöyle bir kafa lambam var. Bunu da bayağıdır kullanıyorum. Pil de bitmek bilmedi. Çok da lümeni çok yüksek değil ya. Çok düşük.
Dedin ya bu kampta biter artık.
Aynen böyle dedim ya. Ve sonlara yaklaştık arkadaşlar. Böyle çantanın içinde gelmişti zaten. Çantayla birlikte. Yok ya. Yok pardon.
Ekstra aldık.
Kusura bakmayın. Ekstra almıştım ben bunu. Yağmurluk ama hiç kullanmadım ya. Hiç de denk gelmedim valla.
Abi benimki de taşıyorum yok yani ha.
Almasaydım yağmur yağardı gerçekten. Bir tane de şöyle Tayfun'la ikimiz almıştık. Çantama taktığım hem düdük, hem şöyle pusula, hem de termometre.
Bende de var aynısından. Aynen. Hava derisini.
Bu şekilde. Şimdi Tayfun'un çantasına bakalım.
Şunları gösterelim.
Aynen.
Bunlar mat zaten bildiğiniz sırada. Şu alüminyum
Şöyle. Hı.
sehpa, masa katlanıyor. Küçülüyor böyle, motora rahatça koyabiliyoruz.
Evet.
Açma gerek var mı? Açarken videosunu oradan koyarız olmadı.
Tamam, açarken videosunu koyarız. Bu tarafta.
Ne herhalde?
Aynen bu taraf. Geriye doğru çek.
Şu bizim 3 kişilik çadırımız. Bunu da görüyorsunuz zaten videolarda.
Fresh and Black.
Aynen. Sonra benim çanta. Burada işimize yarayabilir ipler, lastikler falan var. Şu Merve'nin az önce gösterdiği benim çantaya özel, üzerinde gelen yağmurlu.
Ha, seninki üzerine mi geldi?
Ha, ekstra almadım ben. Yine iplerimiz. Kamera aparatlarını göstereyim mi ya? Şu şuralarımızda gördüğünüz mikrofonların çantası falan içine koyduğum zaman ekstra şarj oluyor ve bayağı uzun pili gidiyor.
Evet, içinde aparatları var.
Powerbank.
Geri koy istersen çantayı.
Onu da koyayım mı o zaman? Ver.
Ha, aynen koy. Yanında yerleştirmiş.
Ağrı kesici, benim dişlerim ağrıyor. Şuradan açayım ya, dur. Sen kıyafetlerini göstermedin değil mi?
Yok yok. Genelde polarımı aldım.
Kendimize polar falan alıyoruz.
Aynen.
Şöyle bir pantolonumuz oluyor.
Yedek. Aynen yedek.
Şu özellikle yeni.
Yeni aldı pantolonu.
Eşofman.
Genelinde hani böyle genel bahset istersen. Senin de yemek var daha çok herhalde. Değil mi?
Ha, yemek bir şey var. Başka hiçbir şey yok ki bende.
Aynen. Aa, tamam. Ya yemek yiyeceğimiz hani akşam aynen kahve mahve atıştırmalık.
Şu abur cubur yemelik şeyler, kahve, aynen. Atıştırmalıklar falan. Her yere yanında götürdüğü Merve'nin cezvesi. Al.
Evet.
Buraya koyarız.
Bakır ya, çok seviyorum gerçekten.
Tamam. Bundan sonra sen tulumu gösterdi miydin?
Yok.
Şöyle bir tulumumuz.
Neyse, uyku tulumu.
Bunlar kışlık.
Şunu da göstermedim ama bu da benim yanımda duruyordu bu da. İki tane uyku tulumumuz var. Kışlık, ikisi de çok sağlam.
Aynen. Bir de böyle kamp sandalyemiz var.
İki tane kamp sandalyemiz. Onu da videosunu ekleriz. Bunlar da pratik yani. Zaten pratik kamp sandalyesi diye geçiyor. Çok küçük yani şu kadar boyutu var. Her yere götürebilirsin.
Aynen.
Tam bizlik.
Şu üstü.
Evet. Onu zaten açarken ekleriz videosunu.
Şu da alt demirleri. Aa dur.
Bunlar. Ne o? Aa, tabii. Bir tane mi?
Ağaç kesmek için.
Aa, testeresi. Şey, baltanı getirdin mi?
Tabii ki.
Özel yapım baltası. Bir tane İzmir'de yaptırdı. İzmir'den özel yaptırdı getirdi. Evet.
Şöyle bir balta. Buraya da çorap getirdim çantaya yetmesin diye.
Evet, mantıklı.
Merve'nin varis çoraplarından. Peki. Kaşığın nerede?
Yok, onu sonra.
Kaşığını göster.
Oh.
Arkadaşlar Merve 590 TL'ye şuna benzer bir kaşık aldı.
580.
Ben dedim ki bunu evde yaparım.
Katlanabilir kaşık.
Ve aynısı. Aynı işlevi görüyor. 600 TL VC bedava mı diyeyim bunu?
<laughs> Seda.
Atacaktın zaten bu kaşığı.
Evet, asacak.
Nerede seninkini göster.
Gösteririm, şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Poşetlerin içindedir.
Çıkar göster.
<laughs> Tamam ya.
Alçak.
<laughs> Yemeği yerken şey yaparım.
Ayağım ıslandı.
Tamam mı?
Tamam. Ne güzel oldu.
Tamam, bu kadar arkadaşlar. Yani sorunuz varsa mesajlardan yanıtlarız.
Aynen. Instagram'dan.
600 kişiye özel.
Mesajlar özellikle Instagram'dan atın da Instagram'da takipçi de artsın ya.
Evet ya, gerçekten. Bu şekilde.
Evet, ben acıktım.
Hadi.